Arkadaşlar merhaba, ben Nurullah Taş. H T M L dersleri serimize devam ediyoruz. Şimdi şu özellikler vermeye devam ediyoruz. Birkaç tane daha bir şey görelim. Mesela ben önceki Attributes H T M L'den devam ediyorum. Bir tane P paragraf açayım. Yazı tipi boyutu diye bir yazı göstersin. Tipi boyutu. Şimdi bunu bir yeniden oynatayım. Şöyle. Artık şunu siliyorum çünkü, ya da silmeyeyim, görünsün ya. Dilinin İngilizce olduğunu gör-, görelim. Şimdi gelip şuradan, şimdi değil diyeyim. Yazı tipi boyutunu görüyoruz. Ben gelip buna bir tane özellik vereyim. Style diyorum. Of, kendisi gidiyor. Şöyle bir yana geleyim. Style, e, font size diyorum arkadaşlar. Bakın burada large, medium, small şeklinde özellikler görünüyor. Mesela ben bunu altmış, e, piksel yapayım. Şimdi ya da direkt altmış yapayım deneyeyim. Kontrol S ile kaydedip oynattığımda şöyle görünmedi. Piksel olarak birimini belirtirsem, yeniden kaydedeyim, yeniden yenileyim bunu. Bakın yazı tipi boyutunu büyüttü. Şöyle buna title verdiğim gibi gelip bunun da font size'ını ayarlayabilirim. Birden fazla özellik verebilirim. Font size mesela yetmiş beş olsun arkadaşlar piksel. Başka ne verebilirim? Font, e, family. Buna da yazı tipi türleri seçebilirim. Arial seçtim. Başka ne verebilirim mesela arkadaşlar? Ee, şöyle devam edip Control Space dersem font weight var arkadaşlar. Ee, bold yaparsam kalın yapar mesela bunu. Control S ile kaydedip yenilersem bakın şöyle yetmiş beş boyutta kalın ve yazı tipi Arial olarak ayarlandı. Her birinin arasında noktalı virgül oluyor. Noktalı virgül font size, I, font ailesi noktalı virgül font weight. Ee, font weight de arkadaşlar bold ya da bold yapınca kalın yapmış olduk. Şimdi sayfamda şöyle şeyler var arkadaşlar. Ben mesela şuraya bir tane H R atacağım arkadaşlar. Tab tuşuyla yaptım. Kontrol S dedim. Yeniledim. H R'yi attığım yere dikkat. Bakın şuraya çizgiyi attı. Mesela Gelip şöyle bir Shift Alt F ile kodumu toparlayayım. Şu P'den sonra bir H R atıyorum. H R ne yapıyor? Çizgi atıyor arkadaşlar. Sonra en son paragraftan sonra da bir H R yaparsam çizgimi atıyor. Ctrl S ile kaydediyorum, yeniliyorum. Bakın çizgi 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 geldi. Şöyle şimdi değil diyeyim yine. Ee, yani H R ne yapıyor? Yorum yapayım şöyle küçük ünlem çizgi çizgi H R ile yatayda çizgi eklenir. Şimdi şurada arkadaşlar yeni bir H T M L dosyası ayarlayayım. Mesela bunun ismi de pre nokta H T M L olsun. Pre diye bir şey göreceğiz. O ne demek? Öncelikle bir küçük deyip doctype'ımı ekledim. Sonra H T M L'imi ekliyorum tab tuşuyla. Gelip buna bir başlık head, bir de body ekliyorum. Başlığım ne olsun? Title pre olsun. Pre uygulaması. Body'ye geliyorum. Body. Gövdemi oluşturdum. Şöyle bir Shift Alt F, F ile kodumu bir toparlayayım. Şu body'nin içindeyim. Arkadaşlar bir tane şiir bulayım ben. Şöyle en güzel şiirler olsun ya da İstiklal Marşı olsun. Şimdi mesela şunu tıkladım. P D F olarak gönderdi. Okuma dinleme sayfası diye şiir şeklinde bulmak istiyorum. Şöyle. Korkma sönmez bu şafaklarla kopyalayayım. İlk iki kıtayı kopyaladım. Sonra Visual Studio Code kısmına geldim. Şunu bir durdurayım çünkü birazdan yeniden çalıştırmak durumundayım. Paragraf dedim arkadaşlar. Paragraf. Bunu yapıştırdım buraya. Şimdi çalıştırayım. Start debugging. Edge ile çalıştırayım. Bakın arkadaşlar, şiir özelliği gitti, düz yazı gibi oldu. Aynı şeyi bir tane H R atayım. Alt çizgi. Yine bir Ctrl S deyip tekrardan Start debugging diyeyim. Bakın çizgiyi attı. Çizginin altına gelelim. Şöyle bir şey yapayım. Pre.
Şiiri buraya yapıştırıyorum. Kontrol Z şöyle. Ops. Shift Alt F ile bir toparlayayım. Şuraya yapıştırdım. Arkadaşlar, şu satırları şuraya bir alayım. Hepsi aynı hizada olsun. Çatma kurban olayım, kahraman ırkıma bir gül, sana olmaz dökülen hakkıdır hakka tapan. Şimdi bir kaydedeyim, Kontrol S. Şimdi bir yenileyim. Geliyorum. Bakın pre'de nasıl yapıyorsanız o şekilde görünüyor. Onu da belirtmiş olayım. Yani bu pre ne işe yarıyor arkadaşlar? Yorum olarak ekleyeyim. Ünlem tire tire. Ee, boşlukları, boşlukları, satır geçişlerini dikkate alarak alarak gösterir, gösterir. Şimdiye kadar gördüklerimizi özetlersek arkadaşlar, şu index H T M L'de mesela. Arkadaşlar, doctype hepsinde var. H T M L hepsinde var. Şurası başlık, şu e, pre uygulaması kısmı title'la head, head'in içinde, body aşağıda gösterilenler. H bir, H iki, H üç, H dört, H beş, H altı başlık türleri, P paragraf, a href link, image, resim. Sonra şuradan devam edeyim. E, attributes şu özellikler arkadaşlar. Elements var, şu yazılar. Sonra pre ne yapıyorsam aynen gösteriyor. Sonra bir de çizgi var. H R araya çizgi atıyor. Bir de B R var. Bracket alt satıra geçiş yapıyor. Şimdiye kadar bunları görmüş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.